Pelikan savaş gemisi.
Burada G üç Hava topunu görüyorsunuz. Ee, bunlar dakikada noktalarına karşı kullanılmaktadır. Kendi etrafında üç yüz altmış. Evet, burada G yedi A torpidosunu görüyorsunuz. Gemimizin sancak ve iskele tarafında bulunmak üzere iki adet bulunmaktadır. E, su üstü hedeflerine karşı kullanılan bir silah bulunduğu bölüm bulunmaktadır. Fakat dar olma sebebiyle ilerleyemiyoruz. E, gemi, e, müze ziyaretimiz burada sona ermiştir. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz anlatımların için.
Buyurun, ilerleyebiliriz.
Salih, gelin resim çekelim. Şimdi bu da savaş gemimiz. Hücum botumuz yani Pelikan. Burayı da çekeyim şöyle ne.
Tabii. Evet, buyurun.
Evet. Sağ tarafta görmüş olduğunuz normal sözleşmesi. Denizci denizaltıya batırdığı zamanlarda ya da e, herhangi bir kaza sonucu battığı durumlarda uçak beklemektedir. Bunun parçalanması
Bak bak ben Tamam, gör.